Lezzet Testi kanalımıza 541. tadım testimize hoş geldiniz. Bu videomuzda Ülker Çikolata'nın en yeni çeşitlerinden bir tanesiyle karşınızdayım. Bu çikolatayı deneyeceğim bu videomuzda. Sınırlı sayıda mcvities karamelize bisküvili bir çeşit çıkmış. %10 oranında da bisküvi parçacıkları varmış. Yalnız ambalaj tasarımı tam bir kış tasarımı olmuş. Hatta içerisinde karamel ve tarçın da yazıyor içindekiler kısmında. Tadını merak ediyorum. Hemen açıp denemek istiyorum. Bu arada videolarımın devamının gelmesini isterseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve hemen ambalajı açmaya başlıyorum. Evet, içerisinde hem böyle tarçın, karamel, karamelize şeker derken <gasps> bu nasıl bir folyo rengi? Folyosunun rengini çok beğendim. Bakar mısınız? Tam bir gece mavisi ve gerçekten tam bir kış ambalajı olmuş. Evet. Geçen seneki videolarımı seyredenler olduysa, özellikle çikolata videolarını, şu folyo renklerine ne kadar taktığımı biliyorsunuz. Ve böyle çok beğendiğim çikolataların da folyosunun renginin farklı olmasını istediğimi de dile getirmiştim. Gerçekten de bambaşka renkte bir folyo çıktı karşıma. Hemen açacağım. Bakalım iç kısmının görüntüsü nasıl? Böyle bisküvi parçacıkları bol bol gözüküyor mu? Çünkü %10 oranı yazıyordu içindekiler kısmında. Erimeden kurtaralım bu çikolatayı. Hemen şöyle tabağıma alayım. Şöyle folyodan bir kurtaralım. Burada tabii ışıkların etkisiyle biliyorsunuz ki ben ne zaman böyle çikolata tadım testi yapsam, bu arada harika bir karamel kokusu geldi. Çikolatalar kendini salıyor. Bu arada A101 marketlerde falan bulabilirsiniz bu çikolatayı arkadaşlar. Eğer denediyseniz bakın şöyle bıçakla hani kesmeye çalışıyorum ya, çıtır çıtır bisküvileri hissedebiliyorsunuz keserken. İç kısmı evet aslında yoğun bir sanırım bisküvi harmanıyla dolmuş durumda. Ben öyle hissettim. Daha fazla bekleyemeyeceğim ve tadım testine başlayacağım. Bu var ya bu. Karamel sevmeyene bile şu çikolatayı sevdirebilirsiniz. Çünkü karamel tadına sizi boğmadan resmen böyle çıtır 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 karamelize bisküvi ve çikolata aşkı yaşatmışlar. Ambalaj tasarımını ayrıca beğendim. Fakat içerisinde bir de tarçın olduğu yazıyordu. Ben tarçının tadını çok alamadım. Yani bisküvinin içerisinde belki o tarçın da var diyeceğim ama tarçını yakalayamadım arkadaşlar. Belki sizler yakalarsınız. Ne yapalım? 542. tadım testimizde burada buluşalım. Hoşça kalın.